Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzun konusu yeni araba mı yoksa aynı fiyata zamanının kaliteli arabası ama on sekiz yaşında olan araba mı? Yani şöyle, sıfır Egea mı kardeşim? Şu önümüzden de tam gidiyor. Sıfır Egea mı? Ee, on sekiz yaşında F D altı mı veya Toyota Corolla E yüz elli kasa mı? Bunu konuşalım şimdi beyler sizlerle birlikte. E yüz kırk yüz elli kasa mı? Bunun hakkında cumartesi yol sohbeti yapacağız. Sıfır mı avantajlı, ikinci el mi avantajlı? Videoya başlamadan önce dediğim gibi sürekli hatırlatıyorum. Kanalıma bir abone, bir beğeni, bu yorum, bu videoya bir de hype puanı atmak kanalın gelişimi açısından çok önemli. Teşekkür ederim. Bir de akşamları canlı yayınlarımız oluyor arkadaşlar. sekiz buçukta sahibinden ilan numaralarını inceliyoruz. Sizi de beklerim akşamları sekiz buçukta. Alınır alınmaz nasıl araba bana soracaklarınız varsa sorabilirsiniz veya arızalar, tamirleri, şunlar bunlar. Şimdi konumuza dönelim arkadaşlar. Bizim canlı yayınlarda en çok konuşulan konulardan bir tanesi kaliteli, o zamana göre kaliteli eski mi yoksa Egea mı? Konu da nereden açıldı biliyor musunuz? F D altılara bakıyoruz. Birisi geldi, süper chat attı. Dedi ki ben dedi F D altı arıyorum. F D altı bakalım dedi. Tamam dedik, eyvallah F D altı bakalım. Abi F D altıların fiyatlar sekiz yüz elli, dokuz yüz, bir milyona kadar çıkmış. Yazıyorlar. Ee, en temizleri iki yüz bin kilometrelerde artık temiz diyorsun. Adam başlığa araba iki yüz bin kilometrede, adam başlığa düşük kilometre yazmış. Düşünün arkadaşlar. Ee, o araba dokuz yüz elli bin liraydı. Adam bana bu alınır mı alınmaz mı diye sordu. Ben de dedim ki yani boyası iki parça boya var, değişen yok arabada. Dedim piyasa bu. dokuz yüze yani bana göre dedim etmez de Civic'in piyasası pahalı. Yani Civic'in anormal bir F D altının anormal bir piyasası var arkadaşlar. Neden böyle ben de bilmiyorum. Ondan sonra işte dedim sekiz yüz elli dokuz yüz arasına verirse al ama dokuz yüz elli de yani çok olmaz. Neyse o adam gitmiş dokuz yüz yirmi bin liraya almış o F D altıyı. Sonra tartışma çıktı bizim canlı yayında. Dedi ki işte Egea'yı alacağıma bunu alırım bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Kimisi Egea'yı alırım diyor, kimisi şey alırım diyor. Bakın arkadaşlar, şimdi konuşacağımız konu tamamıyla benim kendi şahsi kişisel görüşüm. Ben olsam bunu yapardım görüşü. Kimseyi bağlamaz. Kimse benim ya dediğimi yapmak zorunda değil. Herkese Allah akıl fikir vermiş. Beyler şimdi bir tarafta on sekiz yaşında, yani o araba üretildiğinde doğan çocuk bugün seçim olsa oy kullanacak anasını satayım. Ülke yönetiminde söz sahibi. Bugün seçim olsa oy kullanacak. Egea daha sıfır. Yeni bebek. Her konuda Ya F D altı olsun, Toyota Corolla E yüz elli, E yüz kırk kasalar olsun. Hepsinin üretildiğindeki dönemdeki araba şeyler, doğan çocuklar oy kullanacak. Adam diyor ki Civic diyor, Honda Civic kalitesiyle Egea diyor kıyaslanır mı diyor. Ben sıfır Egea ile on sekiz yaşındaki arabayı kıyaslarım kardeşim. Hem de çok güzel kıyaslarım. Bu benim görüşüm tabii ki. Kimse katılmak zorunda değil. Ee, şöyle. Şimdi bir defa o araba on sekiz yıldır yolda. Tamam mı? Metal yorgunluğu denilen bir şey var. O araba on sekiz yıldır rüzgar alıyor, yolda giderken titriyor, çukura giriyor, çıkıyor, sen gaz alıyorsun, benzin alıyorsun, kaza yapıyorsun. Bilmem ne, bilmem ne, bilmem ne. Egea daha yola çıkmadı. Sıfır o araba. Bir defa mekanik olarak Egea daha sağlam olur. Mantıken düşündüğün zaman on sekiz yaşındaki bir F D altı ile ne kadar sağlam olursa olsun sonuçta demir anasını satayım. F D altı ile Egea'yı kıyaslamak saçmalık bana göre arkadaşlar. Çünkü araba on sekizdir, on sekiz yıldır yolda. Hadi on beş yıl diyeyim ben size ya. <laughs> Komik olacak ama bir de Honda Civic'e on sekiz yıldır biri oturuyor la içine. Kaç el değiştirdi Allah bilir. Kaç kere satıldı. Kaç tane adamın elinden geçti. Ondan sonra ne bileyim burnunu karıştırıp şöyle <laughs> yolda direksiyona sürdü. <laughs> Sonra onu ıslak mendille sildi. <laughs> Bilmem ne bilmem ne arkadaşlar. Ama Egea'nın poşetlerini ilk sen yırtıyorsun şeyden çıkacak. Aynı arabayı söylüyorum. Aynı fiyatta iki arabayı söylüyorum hemen hemen. Veya Toyota ne olursa olsun arkadaşlar. Ee, bir diğeri iki yüz bin kilometrede. Ya iki yüz bin kilometre gitmiş araba. iki yüz bin kilometre gitmiş. Kaç kere satıldı belli değil arabanın. Donanımı da eksik. Donanımı da şey yok ya, Egea'ya gidiyor mesela. Donanımı da eksik. Donanımı da bir F D altı bir Egea yan yana yakaladık tam dala. Donanımı da yok mesela. O Ege şeyde F D altıda C D çalar var. Egea'da Bluetooth falan var. Multimedya ekranı var. C D mi kaldı anasını satayım? <laughs> C D biteli on yıl oldu. C D devri bitti. Ee, donanım olarak yani F D altıdan daha ileri arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ee, teknoloji olarak da ileri. Tabi bu araba on sekiz yıl öncenin teknolojisini taşıyor arkadaşlar. Egea ne de olsa iki bin yirmi beş model. Ya bakın işte bak F D altı geçiyor şimdi yanımızdan. Biz F D altıyı geçeceğiz beyler.
Aha. Hoş araba mıydı? Zamanının güzel arabasıydı beyler. Eskidi artık, şuna bir bak. Eskidi yani, bitti, devri bitti. Şimdi şöyle arkadaşlar, bizim ülkede araba çok değerli. on sekiz yaşındaki arabayı adam yeni sanıyor. Normalde bir cihazın, e, hareket eden bir cihazın kullanım ömrü on yıl, doğru mu? Arabaların da kullanım ömrü on yıl normalde. Tüm ülkelerde bu şekilde on yıl kullanıyorsun, değiştiriyorsun, atıyorsun. Ondan sonra maksimum on beş yıldır. Bizde bir arabaya otuz beş kırk yıl binmek var arkadaşlar. otuz beş kırk yıl biniyorsun. Adamlar ee, arabayı şey sanıyorlar böyle. Ölümsüz. Hiçbir araba ölümsüz değil. Hiçbir arabanın şeyi yok. Sonsuz ömrü yok arkadaşlar. F D altıyı sanayi açısından düşünelim arkadaşlar. Sanayi açısından da üzerindeki sensörler bir defa on sekiz yıldır çalışıyor. Ne kadar kaliteli sağlam olursa olsun. Motor on sekiz yıldır hareket ediyor. Şanzıman on sekiz yıldır dönüyor. Bunlarda metal yorgunluğu olur, aşınma olur. Sen ne yaparsan yap. iki yüz bin kilometre çevirmiş o motor. iki yüz bin kilometre tekerleri dönmüş. Egea'nın her şeyi sıfır. Bakın Egea ile kıyaslamamın sebebi şu. on sekiz yaşında F D altı ile sıfır Egea. Hangisini alırsın diye soracak olursanız ben kesinlikle ve kesinlikle Egea'yı tercih ederim arkadaşlar. Egea yerine başka bir araba olsun sıfır. Örnek veriyorum, ne çıksın? Ne bileyim, sedan Clio çıksın, Taliant çıksın. Taliant'ı tercih ederdim. Sıfır her zaman daha iyidir arkadaşlar. Yeni her zaman daha iyidir. Bunu kıyaslayamazsın. Kıyaslanamaz yani. Bir de arabalarda şöyle bir şey var beyler. Adamlar arabalara nasıl bakıyorlar o da belli değil. Satılacak arabanın, e, satıcı satacağı arabanın bakımlarını çoğu zaman aksatır. Herkes yapar demiyorum bunu. Ama çoğu zaman aksatır arkadaşlar. Neden? Nasıl olsa satacağım der. Onun rahatlığı gelir üstüne. Nasıl olsa satacağım, kurtulacağım, şey yapacağım. Ne, ne gerek var masraf etmeye der arkadaşlar. Garanti mevzusuna geçince birisini alırsınız on sekiz yaşında. Diyelim ki F D altıyı tercih ettin. Birisi beş Egea beş yıl garantili. beş yıl burnu kanasa servise götürürsün. F D altı garanti yok, on sekiz yıl olmuş. beş yıl içinde muhakkak sana masraf açacaktır kardeşim. Egea'da yağ yakma konusuna gelince de yağ yakma diyorlar. Artık minimuma inmiş seviyede. Ee, L P G'li e, Civic de yakıyordur da bakma sahipleri toz kondurmaz, benim arabam hiç yakmıyor der. Halbuki sen fark etmiyorsundur. Tam döktüğün yağ miktarıyla çıkan yağı ölç. Tam adam akıllı hassas terazide nereden baksan beş yüz milim falan eksiltmiştir de sen onu kondurmazsın zaten arabanın üstüne.
Zaten piyasa olarak da baktığınız zaman arkadaşlar on beş yaşın üstünde arabalara artık kimse girmek istemiyor. Bunu sürekli konuşuyoruz. İnsanlar sanayiden korkmuş durumdalar. Sanayi fiyatları insanları bezdirdi. Usta işçilik ücretleri çok pahalı. <coughs> Herhangi bir elektrikçinin, <clears throat> herhangi bir otoelektrikçinin eline kontrol kalemini alıp bakması bin lira. Ee, her şey sanayiden böyle en basit şeylerden bile iki üç bin liradan aşağı çıkamıyorsunuz. Bir baskı balata değiştirmek, bir motor yağı değiştirmek, bir triger değiştirmek dünyanın parası olmuş. Bakım maliyetleri çok fazla. Diğer bir taraftan şey yok. Yedek parça sıkıntısı var. Orijinal parça bulmak zor oldu. Bulsam bile çok pahalı parça fiyatları. Kimse girmek istemiyor arkadaşlar. İnsanlar şuna dönmeye başladı artık. Ucuz, sıfır alırım. beş yıl binerim, satarım, yine sıfır alırım. Ben sanayiyle uğraşmak istemiyorum kardeşim. O devir bitti. Şu an satıcıların birçoğu hala iki bin yirmi iki öncesinde yaşıyorlar. iki bin yirmi iki öncesi otomobil devri bitmiş durumda. O zaman sıfır araba yok. Herkes ikinci ele yöneldi. İkinci el değerlendi. Of şöyle of böyle, ikinci el fiyatları artıyor artıyor. Hala o var mı diye şey var. Onun hayaliyle yaşıyorlar. O devir bitti. Satılan araba, ben her hafta sonu otopazarına gidiyorum arkadaşlar. Egea'lar, ikinci el Egea'lar bile peynir ekmek gibi satıyor. beş beş on yaşındaki arabalar peynir ekmek gibi satıyor. on beş yirmi yaşındaki arabalar satılmıyor. Orada yatıp duruyorlar. İnsanlar sanayiye girmek istemiyor. Sanayiyle uğraşmak istemiyor. Mantıklı mı? Tabii ki mantıklı. Doğal olarak kim sanayiyle uğraşmak ister ya? bir milyona sen dokuz yüz elli bin liraya gideceksin, F D altı alacaksın. E triger gelmiş. E motor yağı gelmiş. E bilya bozulmuş. Teker bilyası bozulmuş. E bunlar masraf değil. Masraf kardeşim. Adam teker bilyasını arızadan saymıyor mesela. Niye olurmuş yaşına göre? Boya değişene zaten hiç girmiyoruz. <coughs> Yani sonuç olarak arkadaşlar bana göre, benim tercihime göre sıfır her zaman ikinci elde aynı fiyatındaki bir ikinci elden daha iyidir arkadaşlar. F D altı mı Toyota Corolla E yüz elli mi yoksa Egea mı derseniz bir dört Fire Easy Egea seçerim. Varsın yolda çekmesin. Sanki F D altı çok çekiyor anasını satayım. Bende vardı ee, F D altı Öyle performanslı bir araba değil. Toyota da öyle performanslı bir araba değil. Varsın çekmesin. Ben de yavaş yavaş giderim. Ralliye katılmıyoruz sonuçta. Birçoğumuz aile arabası olarak kullanıyoruz. Çoluğunla çocuğunla kullanıyorsun. E, şehir içi kullanıyorsun çoğunlukla. Zaten hız yapamıyorsun. Neymiş? Çekmiyormuş. Zaten çekecek yolda gitmiyorsun ki çoğu zaman sen. Yılda bir kere senelik izne gidiyorsun. Yola gidiyorsun köye, tatile, nereye ise. Onda da Egea yüz otuzla falan yüz yirmi yüz otuzla rahatlıkla gidiyor. Sen de Civic'le yüz kırkla gittiğini farz et. Hiçbir fark yok ki. Mantık, mantıklı düşünmekte fayda var arkadaşlar. Benim kendi görüşüm, sonuç olarak topluyorum. Ben kesinlikle ve kesinlikle sıfır arabayı tercih ederdim. Aynı parasına bir Egea, Egea varken veya atıyorum Taliant varken veya başka bir şey varken kesinlikle F D altı veya Toyota Corolla veya Opel Astra, Focus ne olursa olsun arkadaşlar. Bunları tercih etmezdim. Giderdim sıfır arabayı alırdım. Koltuğuna ilk ben otururdum. Kapısını ilk ben açardım. Marşına ilk ben basardım kullanıcı olarak. O araba temizliği içime alır bir defa la. Vallahi bak temizliğini içine alır adamın. Ben sürdüm lan bu arabayı. Öbür adam, benim şöyle bir titizliğim var arkadaşlar. Öbür adam kustu mu, içine tükürdü mü, hapşurdu, balgam şeye mi, aynaya mı, şeye, torpidoya mı saplandı da sildi onu. Pislik mi var, ne var, ben böyle şeyler şey ama aynı fiyatına benim gücüm, ha param yoktur, sıfıra gücüm yetmiyordur, eyvallah. Göğüs gerersin. Ama sıfırı varken benim almaya gücüm yetiyorsa, sıfırı da aynı paraya varken gidip ben ikinci ele para vermem arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Başka bir yol sohbeti videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.